Herkese tekrar merhaba. Ben Sencer Özbay. Bu haftaki bas gitar dersimizde akorları birazcık inceleyeceğiz. Akorları bas gitar üzerinde nasıl çalabiliriz? Blues formu içerisinde akorları nasıl yerleştirebiliriz? Birazcık bunlardan bahsedip yürüyüşlerimizi akorlarla birazcık zenginleştirmeye çalışacağız. Peki, e, bu ders birazcık e, teorik konulara girmek gibi bir durumum söz konusu. Onun için e, biraz tane tane ve yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. E, biz normalde gamları çalarken e, ve akorları çalarken var olan hangi gamdaysak eğer o gamın sahip olduğu sesleri kullanarak bütün dizi içerisine her sesin üzerine onun üçlüsünü, beşlisini ve e, yedilisini koyarak her sesin üzerindeki var olan derece akorlarını bulmuş oluyoruz. E, ve biz bir parçayı çalarken bu derece akorlarını kullanıyoruz. Bunları e, parçasın, parçanın içerisine yerleştiriyoruz. E, tabii daha önceden de şöyle bir şey bahsetmiştim. Blues çalarken e, bütün dereceleri, var olan her bir dereceyi hep dominant yedili olarak kullandığımızdan bahsetmiştim. E, bu anlamda ben şimdi size diatonik e, dizi içerisinde, yani bir do majör tonu içerisinde var olması gereken bütün derece akorlarından bir bahsedeceğim. Daha sonra da e, blues içerisinde çaldığımız dereceleri ne yaptığımızı, yani neden dominant yedili çaldığımızı, e, nasıl dominant yedili çaldığımızı da göstereceğim. E, eğer do tonundan bahsediyorsak do, re, mi, fa, sol, la, si, do seslerini kullanıyoruz demektir. Bu anlamda e, eğer ben bu sesleri kullanıyorsam ilk akorumun bir, üç, beş ve yedinci dereceleri do, mi, sol ve si olacak demektir. Do, mi, sol ve si olacak. Ama ben tabii ki bas gitar üzerinde bu var olan dört sesin hepsini birden basamayacağım için arada bazı seçimler yapmak zorundayım. Ee, örneğin bir akor çalarken e, do majör akoru ya da do minör akoru ya da la majör akoru ya da la minör akorunu birbirinden ayıran bazı sesler var. Örnek olarak la majör akorunu diyelim ki e, baz aldık. Eğer ben la, do ve mi seslerini çalarsam la minör, ama la, do diyez mi seslerini çalarsam la majör akorunu elde ediyorum demektir. Buna bağlı olarak da o zaman do sesinde herhangi bir değişiklik yok. Mi sesinde herhangi bir değişiklik yok. Değişken olan ses ne? Do ve do diyez sesi. Do olursa la, do, mi olursa minör, la, do diyez, mi olursa o zaman majör olmuş oluyor. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? E, hiçbir değişiklik e, göstermeyen beşliği çalmayabilirim. O dereceyi e, akor içerisinden atarak ben sadece kök ses ve üçlüsünü duyurarak majör ya da minör akoru duyurabilirim. O zaman e, ne yapmam gerekiyor? Ben kök ses ve üçlüsünü, neyse akor, ikisini beraber çalacağım. Tabii şöyle de bir handikap var. Bas gitar çaldığımız için e, genelde e, frekans değeri olarak daha düşük frekans değerlerine sahip olan sesler basıyoruz. Yani e, eğer baz alırsak normalde orta la dört yüz kırk hertz dersek la sesi e, saniyede dört yüz kırk kere titreşiyor demektir. Bizim e, bu bas gitar üzerinde çaldığımız la sesi e, elli beş hertz, e, daha alttaki hertzler ve daha üstteki hertzler gibi düşünebilirsiniz. Yani e, elektrik gitarın ya da daha solist olan enstrümanların kullandığı sesler daha tiz olduğu için birbirine yakın aralıklar çok birbirine batmadan, birbirine girmeden ya da e, tabiri caizse çamur gibi duyulmayabilir. Ama bas gitarda birbirine çok yakın sesleri çalarsam eğer akorlar çok net olmayacaktır. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Kök sesi basıp üçlüsünü bir oktav alta atarak çalmak. Yani do buradaysa eğer mi'yi buradan değil buradan çalmak. Bu şekilde. Peki. O zaman şunu düşünebiliyoruz. Diyoruz ki bir akor seslerini e, baz aldığımız zaman en azından bas gitar üzerinde sınırlı e, ses aralığına sahip olmamız ya da pozisyona sahip olmamız sebebiyle tabii ki dört sesin hepsini de basabiliriz ama hem birbirine yakın olan seslerin çok iç içe girmesinden dolayı hem de e, ihtiyaç olan sesleri kullanabilme olasılığımızdan dolayı e, ne yapıyoruz? O zaman kök sesi üçlüsünü kullanabiliyoruz. Beşliği gönderebiliriz ve onunla beraber tansiyon olabilecek sesleri de, yani yedilisini de kullanabiliriz. Ee, böylelikle o zaman ne yapacağız? yediyi de bir oktav altı atma şansım olmayacağı için o zaman ne yapacağım? Kök ses üçlüsünü bir oktav altı atmıştım. Ama hemen yanaşığındaki yediliği kullanabilirim. Mesela do sesi do, re, mi, fa, sol.
Si bemol mesela. Yediliği buradan, üçlüyü de buradan bu şekilde kullanabilirim. Şeklinde. Peki akorları nasıl çalabileceğimizi az çok konuştuk. Şimdi diatonik derece üzerindeki bütün akorlardan bir bahsedelim. Do sesi üstüne kurarsak ne olacak? Do, mi, sol, si. Re üstüne kurarsak re, fa, la, do. Mi üzerine mi, sol, si, re. Fa, la, do, mi. Sol, si, re, fa. La, do, mi, sol. Si, re, fa, la. Ve tekrar do, mi, sol olmuş oluyor. Peki bunları çalarken e, akor olarak basmaya kalktığımda ne olacak? Yani benim do'dan çalıyorsam eğer, yani iç içe giren birazcık fazla sesler. Belki inceden daha dediğim gibi frekans e, sayısından dolayı daha net duyulabiliyorlar. Ama ne yapıyorum? Arayı bir oktav koyarsam eğer hepsini çok daha net duyabilirim. Peki şimdi blues müzikte ne kullanıyorduk biz? Birinci, dördüncü ve beşinci dereceleri kullanıyorduk. O zaman do üstüne düşünelim yine. Do üstüne birinci derecemiz ne olacak? Do majör. Do, mi, mi'yi bir oktav altı attım. Sol kullanmıyorum. Si ne demiştik? Dominant yedili bütün dereceler. Si bemol. Evet, işte burada. Peki fa'da ne olacak? Fa, la, do, mi demiştik. Fa, la bir oktav alta gitti. E, do'yu kullanmadık ve mi'yi de bemol kullandık. Neden? Dominant yedili. Ve tekrar geldik nereye? Sol'e, beşinci derece. Sol, si, re, fa dedik. Sol, si, si'yi attım bir oktav alta. Sol, si, re'yi kullanmıyorum. Zaten fa'da kendisinde var. Ne demiştik? Zaten dominant yedili derece beşinci derece üzerinde bulunur demiştik.
Do, fa, sol ve tekrar do. Evet. Peki. Şimdi bunu on iki bar blues formuyla beraber çalarsak nasıl olacak? O zaman şöyle bir şey gerçekleşecek. Gibi. Peki bunu e, bir davul üstüne çalarak deneyelim. Bakalım nasıl tınlayacak. Akorları nasıl çalabileceğimizi ve davulla beraber nasıl icra edebileceğimizi aslında e, birazcık göstermiş oldum. E, bir de akorları kendi içlerinde nasıl bağlayabiliriz ya da nasıl köprüler kurabiliriz? Çok az da bundan bahsetmek istiyorum. E, normalde kendi yürüyüşüm içerisinde yani Her çalmış olduğum akorun ilk derecesini aslında akorlarla beraber süsleyebilirim. Gibi. Ya da akorları tek olarak çalıp bu şekilde kullanabilirim. Ya da bir akordan başka bir akora geçerken onları diğer akorlarla beraber birbirine bağlayabilirim. E, demin bahsetmiştik. Do üzerinde Do majör, Re üzerinde Re fa la do re minör ve Mi üzerinde Mi sol si re mi minör var demiştik. O zaman bu dereceleri kullanarak ya da köprüleri kurarken bir ile ikinci dereceden e, kromatik hareket ederek köprü kuruyoruz demiştik önceki derslerimizde. O zaman burada da köprümüzü kurabiliriz. O zaman çalarsak nasıl olacak? Köprümüzü kurmuş olduk. Ya da arpejler kullanarak. Peki, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.